Merhabalar. Bugünkü videomda Papatya Dile Geldi Sen Ol Diye adlı kitabımdan bir bölümle başlamak istedim. Bu bölüm belki bizim hayatımızda en çok ihtiyaç duyduğumuz şeylerden bir tanesi. Vazgeçmek üzerine. Birçok şeyden vazgeçemiyoruz ve bu bizi zincirle bağlamış gibi kendine esir ediyor. Bize çünkü yanlış anlattılar vazgeçmeyi. Ama bakın papatya bize ne söylüyor? Keskin bir bıçağın demir tarafını elinde sımsıkı tuttuğunu düşün. Aşağı doğru gidecek bıçak. Niyeti o. Şayet bıçakla inatlaşırsan elini paramparça edecek. Bunu göze alır mısın? Yoksa bıçağı bırakır mısın? Bu örnekte mantıklı olarak yapacağın ikinci seçenek olacaktır. Peki, sana ait olmayanları, yükünü artıranları, yüreğini kanatacak olanları neden bırakmıyorsun? Vazgeçmek ağır gelse de, ne kadar imkansız gözükse de aslında öyle değildir. Sonuçların sana zarar vereceğini bile bile devam etmek farklı bir beklenti içine sokabilir insanı. Lakin hüsran kaçınılmaz olacaktır. Gerektiğinde anlamsız gurur yaparak savaş meydanından çekilmeyen komutan tüm ordusunu ölüme sürükler. Bedenin, duyguların senin için elzem birer nefer ise, yani asker ise onları ölüme götürmektir vazgeçmemek. Ömrüne değer katan insanlar var ise ne ala, hiç düşünmeden devam et. Senin zor günlerinde yanında olanları unutma. Ama o zor güne seni gönderenleri de unutma. Fedakarlık. Adı üstünde iki heceli bir kelime. Bir taraf feda olurken diğer taraf kar sağlar. Sen karını kendine sakla. Takdirini doğru kişide ve doğru ölçüde kullanmamak, kıymetinden fazla değer vermek, dolayısıyla sevgini doğru yönetip yönlendirmemek seni feda eden, muhatabını da kar eden yapar. Ve senden, o güzel ömründen gider. Bir bakmışsın değersiz bir eşya gibi kenardasın. Bu da yetmezmiş gibi giden yılların, emeklerin üzüntüsü kahra sevk etmiş o güzel canını. Değişmeyen tek şey, değişimin kendisi olarak söylense de cahil insanların değişmediği, değişmeyeceği aşikar. Böyleleri hayatına girdiler ya da şu an halen yanındalar. Seni anlamayanlar için. Durmadan çabalaman, olmayacak işlerde inatla ısrar etmen bıçak misali seni kanatacak, farkında değilsin. Çıkmaz bir sokakta geri dönmek varken duvara çarpmak üzere yol alıyorsun.
Akıbet başından beri belli ama sen görmek istemiyorsun. Vazgeçersen korkak olmayacaksın. Vefasız olmayacaksın. Aksine tüm benliğinle hür kalmanın sevinci kaplayacak içini. Cesaret ve akıl sahibi insanlar ne zaman devam edeceğini, ne zaman vazgeçeceğini kendileri belirlerler. Vazgeçmek, pes etmek, yenilgiyi kabul etmek değil, yaşamın için gereken mücadele gücünü faydasız insanlara ve işlere vermek yerine kendine bırakıp daha güçlü devam etmendir. Yani geriye çekilip daha ileri atılmanın ilk adımıdır. La Edri, hayallerinden vazgeçmek yerine hayallerini yıkandan vazgeç diyerek özetlemiş aslında. İçinde bulunduğun gücün kendin için harcamalısın. Kendi denizinde en güzel ufuklara ulaşabilmen için geminin ilerlemesini engelleyen yüklerden kurtulmalısın. Seni anlamayanlardan, yoluna taş koyanlardan, değer vermeyenlerden, sürekli senden bekleyenlerden, bilerek üzenlerden, dinlemeyenlerden yeri geldi. Vazgeç. Yüreğini kesen bıçak her neyse bırak sevgili dostum. Yaratan tek. Sen de teksin. Ve bağlılığın sadece ona, başka kimseye muhtaç değilsin. Ondan geldin, ona gideceksin. Tekrar söyleyelim. Ondan geldin, ona gideceksin sadece. Yani eşinden, sevgilinden, yıllardır birlikte olduğun insanlardan değil, ondan. Bağlılık ona, yön ona, vazgeçilecek ne varsa ondan başka. Şems-i Tebrizi'nin dediği gibi söylediklerimin hepsinden vazgeçtim. Pişman oldum. Çünkü ne sözde mana, ne manada söz kaldı. Aşık odur ki Allah'tan aldığı aşk emanetini yine Allah'a verir. Sevgilerle.